Hocam şimdi Amerika'ya gittik, Avrupa'ya geldik. Bir de Çin'e uzanalım mı? Çin'de neler oluyor, neler bitiyor ve birazdan da tabii tüm bunlar bizi nasıl etkileyecek onu konuşacağız.
E, doğru tabii, Çin'i önemsemek lazım. Çünkü e, yani Avrupa, Amerikan ekonomisi kabaca dünya ekonomisinin dörtte biri filan desek, Avrupa'yı yanına koysak o da bir diğer dörtte biri filan desek, e, üstüne Çin de koydunuz mu yani neredeyse yüzde elli filan yakalıyor. Üç ekonomi dünyanın tüm üretiminin yarısını yapıyor kabaca. Amerika daha büyük, işte Avrupa var yanında, Çin ona göre biraz daha relatif olarak biraz daha ufak ama üçü de bunu oluşturuyor. Şimdi önemli. Mesela biz sizle bu yayını on sene önce yapsaydık, işte diyecektik ki bu sene de Çin yüzde dokuz buçuk büyüdü. İşte aslan kaplan diyecektik. Ben diyecektim ki size ya bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri bunlar sekiz buçuk dokuz büyüyor. Amma büyük performans, inanılmaz. otuz beş yıllık bir seyirde bu kadar büyüyen başka ekonomi tarihte olmadı filan diyecektim. beş sene, yedi sene önce konuşsaydık diyecektik ki bak yine rekor kırdı Çin, aslan kaplan, işte Çin'de ne bileyim ev sayısı şu kadar artıyor, fabrika sayısı bu kadar kopuyor filan. Ama yedi sekiz on sene önce siz de bana diyecektiniz ki ya güzel de adamlar para kazanmıyor, işte fabrikanın içinde uyuyorlar, işte hatırlayın o dönemleri değil mi? İşte içinde uyuyorlar, evlerine bile gitmiyorlar, üç otuz paraya çalışıyor falan filan. Yani çok ucuz iş gücü ama çok büyük büyüme filan. Şimdi bu pandemide değişti. Bir kere pandemi Çin'de ortaya çıktı. Çin buradan dayak yedi. Çin bu dayağı yiyince, yani pandemi orada ortaya çıkınca ekonomisi hızla kapandı. O görselleri, görüntüleri televizyondan hatırlayınız. Yani böyle insanları evlerine falan çivilediler. Evden çıkmayın, hastalık yayılmasın falan diye, değil mi?
Korku filmi gibiydi.
Değil mi? İnanılmaz şeyler oldu. Sonra bütün dünyada insanlar öldü, toparladı, aşı çıktı. Neyse açılıyoruz dediler. Çin hala açılıyoruz diyemedi. Ekonomiler normalleşti, bunlar hala açılmıyoruz dediler. Yani bir, neredeyse bir buçuk yıl sonra filan normalleşmeyi konuşmaya başladı Çin. Bu tabii beraberinde Çin'in o efsanevi kırk yıldır süren büyümesinin sona erdiği bir durumu da başlatmış oldu. Yani sebebi birebir pandemidir demek çok zor. Pandemi burada belki trigger, tetiktir. Çünkü zaten ne nedir yani yetmiş yıl boyunca her sene yüzde on büyüyecek haliniz yok. Yani bir yerden sonra bunun durması lazım. Pandemi tetiklemiş olabilir, pandemi denk gelmiş olabilir, hızlandırmış olabilir filan. Sonuç, pandemiyle beraber Çin yıllık olarak dört büyüyor, beş büyüyor, beş buçuk büyüyor. Şimdi dört buçuk beş Türkiye olsa o süpermiş ya, bu sene de beş iyiymiş deriz. Amerika olsa çok hızlı büyüdük ya, bizim iki buçuk büyümemiz lazımdı, bu ne diyebilirler. Çin'in dolayısıyla dördü beşi kulağa böyle bir ülke beş büyüyor deyince iyi gelebilir ama bunlar sekiz büyüyorlardı. Yani kırk sene boyunca sekiz buçuk büyüyen bir arkadaş dört buçuk beş büyüyor deyince bir dakika diyoruz ya, bu Çin'i kurtarmıyor olabilir. Kurtarmıyor ne demek? Sevdiğimiz bir kavram var bizim, sürdürülebilir büyüme. Şimdi sürdürülebilir büyüme Çin için sekizdi mesela, yedi buçuk sekizdi. Bu şey demek yani bu adamlar bu kapasiteyle her sene yedi buçuk sekiz büyür. Bu rakam Çin'de işsizliği de böyle minik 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 düşürür. Şimdi işsizlik dünyanın her yerinde önemli ama yetmiş iki tane toplumun bir arada olduğu, içeride bir sürü azınlık kitlenin olduğu, gerginliklerin olmasına her zaman müsait, kendileri açısından dış mihrakların karıştırmaya her zaman hevesli olduğu bir buçuk milyarlık bir ülkede işsizlik felaketle sonuçlanabilir. Yani bu adamlar için ekstra ekstra sorun.
Hı hı.
Dolayısıyla işsizliği baskı altında tutmaları ve büyümeleri gerekiyor Çin'in. Ve ben şimdi, şimdi size diyorum ki yedi buçukla bunu sağlayabiliyorlardı, dört buçukla bunu sağlayamazlar. O zaman sonuç, Çin'de büyüme zayıflıyor, işsizlik artıyor. Genç nüfus işsizliği so-, şu anda tarihi zirvesine geldi. Peki büyüme yavaşlıyor da demin hoca Amerika dedik, dedin ki işte enflasyon dörde falan geldi, büyümede yine iyi canım üçün üstünde. Avrupa'da biraz daha zayıf ama büyüme. Çin'de durum ne? Çin aslında geçen yazdan beri durgunlukta. Yani o konuştuğumuz Türkiye resesyona ne zaman girecek muhabbeti var. Çin resesyonda. Tekrar edeyim, dünyanın en büyük ikinci ekonomisi resesyonda. Büyüme zayıf, işsizlik artıyor. O zaman bizi izleyen arkadaşlarımızdan böyle çat diye akıllarda şimşek çakacağına eminim. Ekonomi durmaya, yavaşlamaya başlamışsa bu Amerika'da konuşulanın tersini konuşmanız lazım. Yani enflasyon bizde yüksek ve ne konuşuyoruz?
Hı hı.
Daha bugün konuştuk değil mi? Merkez Bankası, Sayın Merkez Bankası Başkanı yapma.
Evet.
Faiz yüksek, güçlü, sıkı para filan. Şu anki durumun tam tersi, ekonomi yavaşlıyorsa bizim Merkez Bankamızın yaptığının tam tersini tartışıyor şu anda Çin. Faizleri düşür ve para bas. Şu anda Çin bundan çıkmak için faizleri düşürecek, daha da belki düşürecek ve para basmaya devam edecek. Dolayısıyla Çin'de bir yavaşlayan ekonomi ve buradan çıkabilecek mi acaba diye bakacağız. Şimdi, buyurun.
Hocam, buyurun lütfen, siz bir şey diyordunuz, böldüm.
Şimdi, peki bu bana demiştiniz deminki sorunun sonunda.
Evet, evet. Peki bu durumlar bizi nasıl etkileyecek? Çin için resesyonda diyorsunuz, işte Amerika'yı konuştuk, Avrupa'yı konuştuk. Bizde durumlar ne olacak sizce bu çerçevede?
E şimdi tabii bu, yani bu, bu, bunun buraya gelmesi lazım. Bunun devamında bunu konuşmamız lazım. Ama önce Çin'in durumunun, yani Türkiye etkisi konuşulur ama aslında dünyaya etkisi var. Yani bu tüm dünya etkileyecek bir oyuncu. Dünya üzerinden de beni etkileyecek. Şimdi biz geri dönüyorum. sekiz sene önce, yedi sene önce, altı sene önce Çin deyince dünyanın fabrikası filan diyorduk. Yani böyle tepeden fotoğraflar falan gösterilirdi. Uçak.
Evet, üretim merkezi, dünyanın üretim merkezi gibiydi.
Değil mi? Aynen öyle. Uçaklar uçarken böyle bir şehir bitiyor, öbürü başlıyor. Nerede bittiğini anlamıyorsunuz. Yani bizim bir bölgemiz kadar büyük organize sanayi bölgeleri vardı adamlarda. Yani öyle hani şehrin bir bölümü falan değil. Ege bölgesi kadar organize sanayi bölgesi var heriflerde. Bir tane. Tek, tek bir tanesi Ege bölgesi kadar. Şimdi bu boyutta bir ekonomi vardı. Şimdi diyoruz ki bunlar yavaşlıyor. Peki dediğiniz gibi dünyanın üretimini yapıyorsunuz ama şunu atlamayalım. Diyelim ki yeryüzündeki bütün oyuncakların yüzde ellisini Çin üretiyor. Bazı rakamlarda bu daha bile yüksek bu arada yani. Peki kardeşim ellisini üretiyor da bu oyuncak için ne lazım?
Yani ham madde olarak şu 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 lazım. Bunların hepsi de mi Çin'de var? Tabii ki yok. Bir kısmı var, bir kısmı yok. O zaman demek ki siz dünyadaki her şeyi üretiyorsunuz demek, aynı zamanda dünyanın her yerinden ham madde alıyorsunuz demektir. Özellikle de dünyanın her yerinden enerji üretmek için bir şeyler alıyor olmanız lazım. Yani bu doğrudan elektrik ithalatı Çin için pek söz konusu değil ama doğalgaz, petrol falan. Şimdi o zaman dünyanın en büyük üretimini yapan ülke dünyanın tüm ham maddesine de göz dikiyor. Yani şimdi ne diyoruz mesela? Elektrikli araçta Çin Amerika'yı ya elektrikli araç lityum falan konuşup duruyoruz değil mi? Değişik madenler konuşuyoruz. Madenleri bu adamlar ithal ediyor demektir. Sonuç. Bu adamların ham madde talebi yüksek. Ham madde fiyatlarını da bunlar belirliyorlardı. Şimdi diyorum ki bunlar yavaşlıyor. O zaman dünyada ham madde talebi daha düşük seyredecek. Çünkü o adama demir çelik lazım değil. O demiri, çeliği, gümüşü, bakırı, lityumu üreten mesela Latin Amerika'daki Meksika gibi ülkelerde bu işten zarar görecek demektir. Ha, demek ki Çin sadece Çin değil. Üretimi zayıflıyor ve daha az ham madde lazım demek. Ham madde ihracatıyla ayakta kalan ülkeler bu işten dayak yiyecek demek bir. İki, enerji bu adam kimden alıyorsa ki zaten enerji alabileceğiniz dünyadaki ülke sayısı sınırlı. Belli yani işte kimde, kimde doğalgaz olduğu belli. O ülkeler de bundan olumsuz etkilenecek demektir. İki. Ha bunu koyduğumuzda e bunu Türkiye'ye bağlamak gayet basit. Biz de enerji ve ham maddeyi ithal ediyor olduğumuza göre aslında bu bize bu maddelerin fiyatı anlamında olumlu dönüşü olur. Olumlu dönüşü olur. Olumsuz tarafı ne? Çin'in büyümesi yavaşlıyorsa dünya büyümesi yavaşlar. O zaman bizim de büyümemizi olumsuz etkilemesi beklenebilir. Ee, yani çok zamandır öyle bir senaryomuz var. Abi Çin oradan uzaktan yolluyor. O zaman Çin yerine biz bunu Türkiye'de üretsek, Avrupa'ya satsak filan. Pandemide biraz başardık bunu. Hani belki burada bir avantaj yakalanabilir ama sadece bununla yakalanamadığını, başka bir sürü şeyi düzeltmemiz gerektiğini işte son beş yılda defalarca gördük. Yani fırsat mıdır? Belki, ama biz bunu daha önce ne kadar kullandık ki bu sefer bunu kullanalım? Tartışılabilir. Buradan müthiş, muazzam bir fırsat bence çıkmaz. Ama emtia fiyatlarının düşük seyretmesi enerji başta olmak üzere Türkiye'ye yansır, olumlu yansır. Olumsuz nerede yansır? İhraç ettiğim emtiada başım ağrır. Mesela biz demir çelikte iyi bir oyuncuyuz. Demir çelik ihraç ediyoruz. E böyle baktığınızda oradan başımız ağrır. Dünya büyümesi yavaşlar, daha az otomobil talebi olursa e, otomobil ihraç ediyoruz. Oradan başımız ağrır filan. Yani böyle şeyler olur. Dolayısıyla Çin'i çok önemsemem Türkiye üzerine etkisi anlamında enerji hariç.
Hı hı.
Diğerleri açısındansa şöyle bir basit örnekle bitireyim. Amerika doların faizini arttırıyor ya da yüksek tutuyor dediğinizde dolar zor bulunan maliyetli bir şey demektir. O zaman siz Türkiye'de doların faizi yüksek demektir. Siz Türkiye'de dolar borç alacaksanız maliyetiniz artacak demektir. Dolarım var bankaya yatıracağım diyorsanız faizini etkileyecek demektir. Tersi de bizi etkileyecek demektir. Amerika ne kadar geç faiz indirse bizim de ucuz dolara erişimimiz o kadar gecikecek demektir.